X ve Y yükleri arasındaki mesafe D'ymiş. X cisminin Y cisminin bulunduğu noktada oluşturduğu elektrik alan E kadardır diyor. X cisminin Y'nin olduğu bölgedeki elektrik alanı orada artı bir kulomb var kabul eder. K çarpı X'in yük büyüklüğü, X'in yük büyüklüğü bölü aradaki uzaklığın karesi kadardır diyebiliriz. Yani K Q X bölü D kare. Bu elektrik alan K Q Y bölü D kare midir? E, Q X ile Q Y eşitse olur ama eşit değilse olmaz. Kesin değildir o yüzden de. Y'ye etki eden elektriksel kuvvetin büyüklüğü. Şimdi tanım şöyledir. Elektrik alan artı bir kulomba etki edendir. O zaman bizim burada Y cisminin yüküyle çarparsak, yani e, artı bire etki eden E kadarsa Y yüküne etki eden bunun çarpımı kadardır dersek buradaki kuvveti buluruz. O yüzden Y'ye etki eden kuvvet E çarpı Q Y büyüklüğünde olacaktır. Kesinlikle doğrudur. X'e etki eden kuvvet derse biz şöyle biliyoruz. X'in Y'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğüyle Y'nin X'e uyguladığı kuvvetin büyüklüğü birbirine eşittir. Büyüklük olarak eşittir. Yönce terstir. Mesela artıya artı olsalardı bu bunu F ile iterse bu da bunu aynı F ile itecekti. Bu F de E çarpı Q Y büyüklüğündedir. O yüzden X'e etki eden kuvvetin büyüklüğü de E çarpı e, Q Y kadar olacaktır. Yani bu da kesinlikle doğru olacaktır. Büyüklüğü dediği için doğru olacaktır. iki ve üç doğru cevap olarak karşımıza gelir. İyi günler dilerim.